Merhabalar sevgili dostlar. Bugün size tekrardan bir kahve açılımıyla beraberiz. Şimdi bir niyet tutun, içinizden bir dilek tutun ve başlamaya hazırız. Arkadaşlar, bakıyorum da bir kötü enerji var içinizde. Duygusal yönden çok yıpranmışsınız. Nedensiz ayrılıklar, zamansız ayrılıklar, bunların hiç bitmeyeceğini düşünüyorsunuz ama maalesef ki ne bir dönem daha sabredersiniz, bunların hepsi geçecek. Ve mutlu, huzurlu bir hayat önünüzde. İlişkisi olanlar, bekledikleri haberleri var sevdiklerinden. Ama biraz ikincimli kalacaklar. Yoksa beni aldatıyor mu, aldatmıyor mu? Pek iyi söylenemez. Arabası olanlar lütfen arabasına dikkat etsinler. Arka kısmına. Arka ve sol tarafına arabasının yolculuk sırasında Allah muhafaza şeyler olabilir. Çok yakın bir zamanda yolculuğa çıkmaya karar aldıysanız aniden lütfen rica ediyorum arkadaşlar, çok dikkatli olun. Durumunuz bazı olaylardan ibaret. Maalesef ki ne bazı insanların sözlerine kulak vermeniz gerek. Ama o insanları pek sevmiyorsunuz. Takın, çünkü takıntılı olduğunuz birileri var. O yüzden yani nasıl diyeyim, hesabınıza yaramayan bir şekilde o insanlara mecbursunuz. Bazı şeyleri mecburiyette, mecburiyetlikten yapıyorsunuz. Çok yakın bir zamanda. Elinizden biraz böyle büyük bir miktarda para çıkmış. Nedensiz yerlere, yani bildiğiniz veya bilmediğiniz yolculuklara çıkmışsınız. Hani bilmediğiniz yere gidiyorsunuz da gidiyorsunuz. Ama neden? Neden? Hayat yolu öyle bir kötü görünüyor ki gözünüzde.
Yani bazı şeylerle mutlu olmadığınızı gördüğünüzde illaki aynı tekrardan aynı o duyguları e, bastırmak için e, başkalarını da harap etmeyin, ziyan etmeyin lütfen arkadaşlar yani. Bazı duygularınızı bastırabilmek için lütfen başkalarının kalbiyle, ruhuyla oynamayın. Oynamayın. Eğer çabalarsanız bazı şeylere ulaşabilirsiniz. Başarıya ulaşabilirsiniz daha doğrusu. Ama siz çabalamaktan ziyade agresifleşip bazı şeylerin üstlerine gideceğine kaçmayı tercih ediyorsunuz. Kolay yoldan mutlu olmayı istiyorsunuz. Ama öyle olmuyor arkadaşlar. Sinsi bir kadın var. O kadın sizden yaşça küçük biri. Çok dikkat edin o kadına. Çok dedikodu yapanlar var arkanızdan. İstediklerini elde edemeyecekler, merak etmeyin. Yeter ki siz doğru yolunuzdan ayrılmayın. Sevdiklerinize kulak verin. Ancak o zaman nefes alabilirsiniz, emin olun. İsminde E harfi bulunan bir kadından uzak durun. Çok tehlikeli biri. İkinci, isim, ikinci harfi isminde E harfi olan bir kadın. Dikkatli olun diyorum. İsmi S ve E ya da mesela diyelim S ile başlayan ismi veya C ile başlayan ismi kadın var burada. C ile başlayıp N ile biten ismin ortasında da E harfi olan biri var. O kişiye çok dikkatli olun. Bu şu anki kurduğunuz ilişkide mutlu olmanız biraz zor. Çünkü siz severek, isteyerek birlikte değilsiniz.
Başkasının duygularıyla asla oynamayın. Kendi duygularınızı bastırabilmek için arkadaşlar lütfen. Lütfen bunu yapmayın. Çünkü bir başkasını üzüyorsunuz. Başkasının hayatıyla, kaderiyle oynuyorsunuz. Yapmayın. Sonra döner dolaşır sizi bulur. İkinci sefer daha kötü bir darbe alırsınız. Dikkat edin. Dikkat edin. Her şeye mantıksal davranın. Duygudan çok mantığı alın hele. Çünkü duyguların içinde çok boğulmuşsunuz. Nefes alamıyorsunuz. Nefes alamıyorsunuz. Ne yapacağınızı bilemediğiniz için deli gibisiniz. Duygular deli gibi. Rahat değiller. Bir zaman sonra bunların hepsi geçecek ama biraz daha dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Burada bir göz var. Bir kadın gözü var. O kadına çok dikkat edin. O kadın çok böyle havalı, yüzüne, makyajına olsun, giyimine, kuşamına olsun çok dikkat eden biri. Kendini çok seven biri, kendiyle çok barışık biri. Hiçbir zaman için kendini ezdirmeyen biri. Bu yaşta sizden küçük biri. Tekrardan diyorum, aynı kişi çıkıyor demin ki. Sizden yaşça küçük biri. Ama sizi parmağında oynatabilir. Dikkat edin, göz var üzerinde. Ondan bir şey alıp vermeyin. Alışveriş, hatta laf bile söylemeyin. Laf söylemeyin, bakmayın. Hiç işiniz olmasın hatta. Hiç görüşmeyin mümkünse. Çünkü bu kadın çok tehlikeli sizin için. Çok büyük bir yılan var yanında. O yüzden dikkatli olun bu kadına. Yaşlı bir adamdan çok büyük, iyi, faydalı bir tavsiye alacaksınız. Bir deyim verecek size. Tam da bu sözü söyleyecek. Etme bulma dünyası diyecek size. Eğer ki bu kadına kanarsanız dikkatli olun.
İş hayatınızla alakalı çok iyi şeyler bekliyor. Yeter ki siz ona odaklanın. Duygusal yönden çıkın. Duygusallığa çok vermeyin kendinize. İşinize adapte olun. Geleceğiniz işinize bağlı. Sizin elinizde, hayatınız uzun. Sağlık açısından sağlığınıza hiç dikkat etmiyorsunuz. Dikkat edin. Yoksa mideniz çok kötü hale gelebilir. İlaç takviyesi yapabilirsiniz. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.